Cem, Osman'ı neden dövdün?
Osman kim ya?
Sence kim olabilir?
Ben onu dövmedim, tamam mı? Sadece ittim.
Oğlum o misafir ama.
Ya misafirse misafirliğini bilsin teyzeciğim ya. Ben onun evine gidip bilgisayarını kurcalıyor muyum?
Senin bilgisayarın var mı?
Yok.
Bak onun bilgisayarı yokmuş. O da oynasın anneciğim.
Ya teyze sen ne diyorsun ya? Yeni aldığım klavyemle mouse'umu kırmışlar. Bilgisayarımın en favori oyun listesini silmişler.
E tamam, bir tane daha alırız.
Parasını sen vereceksen olabilir teyzeciğim.
Tamam. Kaç para?
iki yüz iki yüz elli lira.
Ne?
Evet. Şimdi Osman acıyor musun?
Ee, tamam çocuklar, siz burada kardeş kardeş oynayın. Hadi çocuğum. Hadi, hadi evladım.
Abi ben bilgisayarla oynayabilir miyim? Ya oynatmayacağım seni. Ne yaptın sen? Ben yapmadım, elim yaptı.
La bu nedir?
Televizyonu dibine kadar açmışlar kardeş. Ne oldu ulan, hayırdır?
Ya ne oldu şu an?
Baba, içeride durum çok fena. Vallahi biraz daha kalsak ölecektik. Bence siz de hiç girmeyin.
Olur mu oğlum? İçeride bizim misafirlerimiz var.
Vallahi bizden söylemesi. Hadi yürü yürü ya.
Evet baba ya, şey içeride zararımız büyük. Hani çocuklar var ya çocuklar. E, e, oyunlarımı sildiler bir. Sonra mouse'umu kırdılar iki. Üstüne üstlük bir de klavyemi kırdılar üç. Baba nereden baksan su içinden yüz iki yüz lira zararımız var.
Ne?
Evet baba, eğer içeride biraz daha kalırsam elimden bir kaza çıkacak. Çocuk hapishanesine düşmemek için kaçıyorum babacığım.
Ya bana bakın. Bir anlatın bakayım şu evin içine neler oluyor?
Vallahi biz söylesek de inanmazsınız. En iyisi kendi gözlerinizle görmeniz.
Hadi yürü ya aman. Of.
Ya bacanak, yanlışlıkla bizim evin salonu diye düğün salonuna mı geldik yoksa?
Vallahi bir şey anladımsa paskanlı mı olayım?
Evet, şimdi yeni evli çiftimizi dansa davet ediyoruz efendim. Buyurun.
Teyyo emmi, görüyor musun birbirlerine ne kadar da yakıştılar.
Vallahi Allah bir yastıkta kocasın.
Yok ya, arada bir yastığı değiştirsinler. Bütün bir ömür aynı yastıkla devam eder mi oğlum? Leş gibi olur. Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.